Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün mister Beast'i bilmeyen yoktur herhalde. mister Beast kaçış odası oynuyoruz değil mi baba?
Evet.
Ve ben bu oyunu birazcık oynadım sizin için. Ve buradan balyozu alıyorsunuz arkadaşlar. Aldım. Balyozla şuraya kapıyı kırıyorsunuz. Kır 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 kır. Kır oğlum. Tamam. Burada anahtarın yerini size gösteriyorum. Şu şeyi çekiyorsunuz. Tabloyu basarak anahtarı alıyorsunuz. Ve kapıyı açıyorsunuz, şu kapıyı.
Çok basitmiş.
Evet, çok basit.
Ana.
Ee, tabii bu lava basmamamız, basmamanız gerekiyor.
<laughs> Evet, her defasında baştan başlıyorsunuz bu arada.
Baba sen... Evet. Baba sen neden başlangıçta bekliyorsun?
Seni izliyorum, çok heyecanlı.
Tamam, balyoz.
Al, saldır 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 saldır.
Saldır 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 saldır.
Yardır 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 yardır. Geliyor aman Allah'ım. Oğlum tost olacaksın ha.
Hayır. Eh.
<laughs> Az kalsın tost oluyordu.
Evet, az kalsın tost oluyordum ha.
Keşke sucuk falan alaydık yanımıza.
Evet ya.
<laughs> Oo, bu resim güzelmiş.
Ve bunu aldık.
Mona Lisa. Evet.
Mona Lisa.
Evet. Geçelim.
Anahtarları falan filan var.
Burada sanki bir şeyler ters gibi. Neyse.
Ne? Evet ya.
O odada her, her şey ters gibiydi.
Cidden bir şeyler ters gidiyor.
Heh. Şimdi ne yapıyoruz?
Ve eşyaları alıyorsunuz.
Tamam.
Yapışkanı aldık.
Yapıştırıyor muyuz?
Hafif T N T'yi alıyorsunuz.
Tamam.
Buradan yapışkana tıklıyorsunuz. Ve hafif T N T'ye, işte burayı çok bilmiyorum. Galiba burayı patlatıyoruz.
Aha bak yapışkan. Elinde bir şey var yapışkan.
Evet.
E, ne o? E, onu bir yere koyacaksın işte.
Hafif.
Aha patlattın işte.
Evet de patlamadı ki.
Yok. Öbür adam.
Başka biri patladı.
Öbür adam patlattı.
Ben ne yapacağım şimdi? Bir de meşale almıştım ben.
Lan.
Meşaleyi de alayım.
Hayır bir şey ya.
Meşale almıştım.
Neyse.
Aa!
Ha, şimdi
Ben hiçbir şey anlamadım ya.
en çok ben anlamadım. Aha patlat.
Ha!
Aa, oğlum ne yaptın?
Ya ben
<laughs> Kendini de patlattın.
kendimi de patlattım.
Demek ki birazcık geri çekilmek gerekiyor.
Evet, geri çekilin. Yoksa siz de patlarsınız.
Evet. Yardır yardır yardır. Şişt.
Yardır yardır yardır.
Dur. Keşke to- sucuk getireydik biraz. Tost olacaktı ne güzel.
Hey Allah.
Ya tost almıyorum ki.
Vay. Artık profesyonel ol, hemen geçiyorsun.
Evet.
Evet, anahtarın yerini artık kolayca bulabiliyoruz.
Evet buluyoruz.
Aha.
Hop hop.
Bu amca da zaten oraya buraya bak demiş orada.
Ay dikkat edelim.
Dikkat et. Evet. Hop. Amanın. Oo, çok tehlikeli.
Evet. Ee, şimdi meşaleyi alıyoruz. Ne yapıyorduk şimdi?
Önce eşyaları al diyordu orada.
Önce eşyaları alalım.
Eşyaları al. Tamam. Ne eşyası alıyoruz bilmiyoruz.
Eşya,
Yapışkan aldık. Meşale.
meşale,
Tamam.
meşale aldık.
Ee, hafif T N T.
Hafif T N T.
Ha, çekil bak, adam patlatmadan seni de patlatmasın. Dur. Geri, geri dur.
Tamam.
Heh.
Ama daha patlatmayı bilmiyor ki.
O da bilmiyor. Zavallı. Dur sen patlat.
Bir dakika ya. Çocuklar bir çekilin, patlatacağım.
Heh.
Çekil. Geri çekil.
Aferin sana. Koş şimdi.
Koş.
Evet. Çok iyi ya.
Ve bundan sonrasını bilmiyorum.
Evet, beraber çözeceğiz bundan sonrasını. Ne diyor bu?
Evet.
Dur dur dur. Anahtarı al ve ne diyor? Kapıyı aç.
Anahtarı al ve ka- sadece kapıyı aç.
Ha, tamam. Al orada bir tane şey kazma var. Al o kazmayı.
Kazmayı aldım zaten.
Tamam.
Nasıl peki kırıyoruz biz bu anahtarı?
Ee, birazcık kazman gerekiyor sanırım.
E biz bir saat böyle kazacak mıyız yani?
He.
Hiç oynamıyor ki yerinde.
Acaba dur dur. Acaba sadece tek kişi değil de birkaç kişi birden mi kazması gerekiyor? Başka bir şey var mı etrafta, bir materyal falan kullanabileceğim? Bak bakalım.
Sadece şu kapı var.
Kapı. Kapının oraya git bakayım.
Kilitli.
Anahtarı al.
Ay.
Ve kapıyı aç. Kilidi aç diyor.
Kilidini aç.
Aç bakalım.
Açılmıyor.
Aha açıldı ya lan.
Nasıl?
<laughs> Millet orada boşu boşuna anahtarı. Hey Allah'ım yarabbim.
Bu ne?
Gerek yokmuş anahtarı kazmanıza çocuklar. Kilidi aç deyince açılıyor.
Çocuklar geri açın. Sizi boşu boşuna uğraştırıyorlar.
Evet.
Galiba buradan doğru kapıyı bulacağız.
Evet.
Tek tek deneyeceğiz bütün kapıları. Bakalım.
Evet, deniyoruz.
Dene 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 dene.
Ya bence en sondaki kapı bak. Böyle böyle denettiriyorlar sana, en sondaki açılacak.
Tamam.
Koş en sondakini aç.
Bu değilmiş. Demek ki bu.
O zaman oradan başlayacağım. Evet, bence o.
En sonda. Değilmiş.
Evet, bu da değil.
Baba ne yaptın?
Herkes benim gibi düşünmüş galiba.
Evet.
Aa, al, geçti.
Heh, işte burası. Geçtik, tamam.
Ve burası neresi?
Burası neresi? Aman Allah'ım.
Lavlar. Lavlar. Lavlar.
Zıplama işi senin. Ben olsaydı burada çoktan yanmıştım. Ana!
Ya neden yanıyoruz?
Olamaz. Baştan başlayacağız. Oğlum nasıl bir şey bu ya?
Hayır.
Keşke bir yerde böyle checkpoint falan olsa.
Ay. Evet ya, balyoz.
Allah'ım yarabbim.
Zaten artık ustalaştık bu oyunda.
Evet.
Artık her şeyi biliyoruz.
Sürekli baştan baştan baştan. Bu ne ya?
Evet ya.
Checkpoint yapmalıyız.
Ama
Ha gayret.
ne gayreti baba, geçtim zaten.
Evet.
Daha çok bulmacalı bir oyun bu.
Evet. Bence güzel.
Bence de.
Zıpla.
altı dakika oldu, hala bir şey geçemedim.
Evet, bu odadaki her, her şey te, ters arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Orayı geçtik.
Evet.
Evet, evet.
Geçtik.
Burada şimdi sırayla
Burada eşyaları alıyorsunuz.
eşyaları alıyorsunuz.
Meşaleyi alıyorsunuz.
Evet. Sırayı şaşırmayın.
Aldık.
Evet.
Hafif T N T.
Sonra bunu yapıştırıyoruz.
Çekilin.
Hop, buradan tıklıyoruz bombaya. Ne oluyor? Patlıyor, evet.
Patlıyor.
Evet.
Aslında tıklamamıza da gerek yok. Sadece patlıyor.
Evet, şimdi burada bir aldatmaca var.
Evet, aldatmaca.
Bak, birisi gene orada kazmaya çalışıyor. Zavallı.
Hmm. Evet. Açalım.
Evet.
Ve açıldı. Ve şimdi burası. Burada da hangi kapıydı ya?
En sağdan bir önceki galiba bir.
Bu muydu?
O galiba.
Bu değilmiş. Bu o zaman.
Evet, bu kapıymış.
Ha, bu. Tamam.
Hmm.
Şimdi burada ölmüştük.
Hadi Kuzey. Başarabilirsin yavaş. Hadi Kuzey. Ah, başardın işte.
Yes.
Burada butona bas.
Butona basalım.
Niye?
Basılmıyor.
Lan oğlum. Az basılmıyor ya.
Buton.
Kardeş. Oğlum bizi niye geçirdin buraya? Aslında var ya, belki de geçmeyecektik ha Kuzey.
Buton.
Bütün bunlar bir tuzaktı bence.
Belki de.
Dur dur. Dur bekle. Her an her şey olabilir. Bir dakika.
Ne oluyor ya? Açılmıyor bu kapı.
Hmm.
Ulan kapı açılsana. Açıl.
Ha, üstüne çıktın. Belki bir iki defa zıplayınca açılır. Sert basmak gerekebilir. Hop. Zıpla bakayım üstünde o butonu.
Basılmıyor ki, böyle basmamız gerek.
Basılı tut bakayım.
Basılı tutunca da olmuyor.
E'ye bas.
E mi?
He.
E'ye bastım.
O da olmuyor.
Hayır, olmuyor.
Evet. Burada takıldık kaldık. Bakalım ne yapacağız.
Ya bu ne ya?
Allah Allah. Acaba geri mi gitsek? <laughs> O kadar geldik, olmaz şimdi, dur.
Ee, o kadar geldik ya.
Ya bu butonla ilgili bir sıkıntı var. Lan acaba o almadığımız anahtar yüzünden mi? Yok. Hiç sanmıyorum.
Yok. Hiç sanmıyorum çünkü daha çok zaman geçti.
Ee. Hmm.
Evet, ne olacak ki? Baba ne yapıyor?
Bakalım belki birisi ipucu yazmıştır. Baktım ama göremedim.
Bakalım bir.
Ee,
Ee,
ne diyorlar? Heh.
bir şey demiyorlar arkadaşlar. Burada takıldık kaldık biz.
Hmm. Kırmızı butonlu bölümde takıldık kaldık arkadaşlar. Bundan sonrasını nasıl yapacağız? Bu ne? Yerde bir şeyler olabilir mi? Belki başka bir düğme falan.
Belki. Belki yine şaşırtmaca vardır. Buradan gidecek.
<clears throat>
Aa, yeter yeter.
Belki zıplayınca arka tarafa geçebiliyorsundur burada. Olmuyor mu? Bak yerde bir çomak gibi bir şey var. Bu ne?
Evet, ona tıkladım, bir şey olmuyor.
Üstüne gel bakayım.
Üstüne de geldim, bir şey olmuyor.
Bu bir yılan falan mı acaba?
Bir şey olmuyor ki.
Hmm.
mister Beast'le ne alakası var bilmiyorum.
Ne alakası olduğunu düşünmüyorum.
Neyse biz burada takıldık kaldık ya.
Geri git bakayım bir Kuzey. Zıplayarak hop. Dur dur. Bak yerlerde bir şeyler var. Ha onu al. Bu ne, yılan mı bu?
Bu ne?
Üstüne gel bakayım onu.
E, alınmıyor ki.
Bu bir yılan. Acaba ne işe yarıyor? Bak burada da bir şey var. Bu da bir yılan.
Bu ne?
Bu yılanların bir işe yaradı. Aha bak orada bir şey var. Buton gibi. Bu ne?
O ne ya?
Alabiliyor musun onu?
Alamıyorum.
Bak burada bir şey var.
O bu ne?
Ha. Lan oğlum teminden beri uğraşıp duruyoruz ya.
Ya cidden ya.
Meğersem bu tarafa girmek gerekiyormuş.
Ama bileti bulacakmışız.
Bileti bul. Bak yerde bir sürü bilet var. Ha işte.
E bilet buldum.
Bir bakalım. Bu boş bilet galiba.
Boş biletmiş. Bu?
Bu da boş. Bu da değil.
Nereden buluyor? Ha.
Yerdeki bütün biletleri alacağım bence.
Yerdeki bütün biletleri alalım.
Topla topla topla.
Toplayalım.
Yani butonla uğraştırıyor bizi. Görüyor musun ne kadar kandırıyor ya oyun.
Evet ya, ne kadar kandırıcı. Ha, bilet buldum.
Hah buldum bileti. Koş. Evet. Nereye geldik? Oo.
mister Beast resmi var.
mister Beast.
mister Beast.
Buradan yukarı çıkılmıyor galiba.
Yukarı çıkılmıyor galiba.
Evet.
Ee, e, evet. mister Beast resimleri.
Bunun arkasından mı geçeceğiz? Ne olacak?
Hmm, bence üste çıkacaksın e, merdivenlerden.
Tamam. Çıkalım.
Yok yok oraya değil. Geri gel.
Nereye?
Orada bir tane merdiven vardı bak.
Evet de çıkamıyorum ki.
Nasıl çıkılmıyor mu oradan yukarıya? Zıpla. İşte. Aa. Bu ne biçim iş ya?
Çıkamıyorum. Ne biçim iş oğlum?
İyi de burada kapı falan yok.
Hı? Evet.
Burası mı kapı? Kapı burası mı ya? Dur bakayım. Arkanı dön.
Belki burada bir iş var.
Hmm.
Tıklayalım. Ee?
Bak burası bir kapı değil mi?
Hayır, burası kapı değil, tablo.
Emin misin?
Tablo.
Ee,
Bizim de yukarı mı çıkmamız gerekiyor acaba? Ama yukarı çıkıyor.
diyeti bul dedi. Tamam geldik. Acaba son oda mı burası?
Bilmiyorum ki ya.
Kuzey kitapların arasında bir şeyler var mı?
Ama hiçbir şey bulamıyorum.
Git bakayım. Yanaş iyice ee, bitişik. Aha bak tırmanabiliyorsun.
Aa, tırmanıyorum.
Üste çık.
Tırmanıyorum.
Tırmanabiliyorsun. Vay. Bu acaba bu üstten böyle tutuna tutuna gidebilir misin üst tarafa?
Nasıl?
Bak o merdivenin çalışmadığı bölüme.
Nasıl yani?
Şimdi bak merdiven,
Ee, çalışmıyor.
merdivenin olduğu yer var ya, ha burası.
Evet. Oraya.
Buradan çıkman gerekiyor yukarıya. Acaba buraya çıkışın başka bir yolu var mı? Zıpla bakayım. Şuraya tutunabilecek mi? Ha, bak bundan bahsediyorum işte.
Ah.
Ha.
Ah. Oldu. Çıktık be.
Çıktık da buraya çıkınca ne oluyor? Bir de o var.
Cidden ne oluyor?
Bakalım burada anahtar anahtar var mı?
Ne oluyor ya?
Belki resimlere tıklayınca gene bir şeyler olur. Her resime tıkla.
Resime tıklayalım. Çünkü burada resim olmasının bir nedeni olmalı.
Evet. Bak o diğer resimlere tıklamadım mesela. Buna tıkla.
Diyorum.
Bu da yok. Buna tıkla.
Yok. Burada da yok.
Bu da olmadı.
Bu.
Hı.
Bu da yok.
Zaten o aşağıdaki kapı bence.
Ne?
Buradaki kapı kapı.
Kapı mı?
Tabii. Buradan karşıya... Ee, bir dakika.
Ne oluyor ya? Cidden.
Buradan aşağıya atla bakayım.
Tamam.
Evet.
Bunlara tıklayalım.
Buralara tıkla. Burada da bir şey olduğunu sanmıyorum.
Buraya tıklayalım.
Hiç ipucu da vermiyor kardeşim ya.
İpucu da vermiyorum be kardeşim.
Hmm.
Buraya tıkla.
Zaten zamanımız doluyor.
Evet, bir dakika kırk saniye kaldı.
Bitti. Neyse biz bu bölümü geçemeyeceğiz.
Acaba burası en son oda mı?
Ya baba hayır dedim ya. Aynı soruyu neden tekrar sordum?
Hı? Hı, çünkü zor burası ya. Bak şurada kitaplar var. Kitaplar alabiliyor mu?
Baba bir dakika, burada bir resimli bir kitap.
Sadece... Aa!
Ah!
Aa!
Ah!
Aa, sadece yazılı olan kitap. Ona tıklamamız gerekiyor. Bir yer açılmış olmalı.
Diyor.
Bak bakayım aşağı in. Aha, açılmış. Koş koş koş.
Açılmış, koş.
Evet, başardık Kuzey. Burayı da geçtik.
Cam kırmak için pikseye ihtiyacım var.
Yani Pixie dedi.
Aa, of ya, tekrar geri dönmem gerekiyor.
Ne oldu? Nereye gidiyorsun? Neden lan?
Orada orada çekiç vardı ya. Onu almam gerekiyor.
Hı? Çekiç nerede vardı? Ha, şeydeki çekiç. Ay, keşke alsaydık onu ya.
Evet ya.
Hey Allah.
Neyse bir zamanı dolmasını mı beklesek acaba?
Ya aslında bak, çekici almamak çok büyük bir hataydı.
Ama neyse ya.
Neyse gider alırız ya.
Zaten gider alırız.
Hmm, biraz zamanımız geçecek ama ooo, bir de kapılar var. Eyvah eyvah. Neyse.
Ama neyse, ama buradan geçiyoruz ya.
Hmm.
Uf ya. Hem kapı. Geri mi döneceğiz?
İyi de o hep yanında oluyor muydu o çekiç ya?
Hayır. Buradan almamız gerekiyor. Ay. Neyse zaman doluyor.
Evet.
Tekrardan oynarız biz de. Sonuçta bütün her şeyi biliyoruz.
Oynarız. Daha sonra oynarız. Aldın mı?
Almadım.
Almışsın ya.
Aldım da zaten öldüm ki.
Neden?
E çünkü zaman doldu.
Süre bitti.
Neyse.
Evet.
Arkadaşlar bütün her şeyi biliyoruz. Bu oyunu biz bitireceğiz şimdi, tamam mı? Ve bel balyozu aldık. Hop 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 hop. Kır. Daha hızlı geçiyoruz buraları artık. Hop. Hoppa. Aldık şunu. Hmm. Anahtarı kullanalım. Ay. Tamam. Geç. Ya ne oldu? Of. Sinirlendim ya.
Olur öyle şeyler.
Tamam, tıkla şuraya. Tamam. Balyozu al. Tamam. Kır şunu. Kır. Kır oğlum. Kır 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 kır. Kır. Kırsana. Ha. Ve geçiyoruz. Hop. Aldık şunu.
Hoppa. Hoppa. Ay. Dikkat edin burada. <laughs> Ve burası. Eşyaları al. Meşale. Eşyaları almadık mı biz ya? Eşyaları al. Yapışkan. Meşale. Şurayı hafif T N T'ye bas. Aman of of of.
Kuzey çok şanslısın ya.
Aa! Gerçekten of.
Evet.
Geçelim şuradan. Balyozu almayı unuttum. Eyvah. Neden bu kadar şanssızım bilmiyorum. Ee, yeter yeter yeter. Bas şuna. Al anahtarı. Ay. Ay yapma. Yapma dostum. Ha. Eşyaları al. Eşyaları al. Al. Yapışkanı aldık. Şuna meşaleyi aldık. Sonracığıma lütfen lütfen patlatma beni. Kaç. Patlasana.
Meşaleyi bırakmadın ki.
Meşale mi bırakmam gerekiyor?
Tabii.
Ne zaman patlayacak bu?
Tam oraya bırakacaktım meşaleyi. Eline al şimdi onu. Hı. Meşaleyi de bırak. Hı.
Baba, cidden ne oluyor?
Ee, sen bunu nasıl patlatıyordun?
Ben bunu nasıl patlatıyordum? Ya ben bunu nasıl patlatıyordum?
Yapışkanı kullanıyordun, yapışkanı.
Yapışkanı falan kullanmıyordum. Neyse arkadaşlar, bizim bugünkü videomuz bitti. Hepinizi çok seviyoruz. Ay çok yoruldum. Neyse hoşçakalın.
Evet, bayağı geç oldu arkadaşlar. İyi geceler.